Evet, hemen hoş geldiniz diyelim Pelin Hanım.
Hemen hoş buldum diyeyim o zaman ben de.
Doğukan abi çok girme.
İyiyim, çok iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elini indir.
Ben çok iyi değilim. Aslında yine bir grip başlangıcı var.
Elin.
Fazla yaklaşmayayım bana.
Geçmiş olsun.
Size de bulaştırmayayım.
Uzak duralım o zaman hemen.
Evet, çoluğunuz çocuğunuz var.
Kırmızı tercih etmişiz.
Evet. Bugün böyle bir tercih yaptım. Tamamen denk geldi. Bir siyah vardı bu elbisenin, bir kırmızısı. Ben de bunu seçtim.
Hemen o zaman yapay zeka hakkında birazcık konuşmak isteriz.
Tabii.
Kullanıyor musunuz?
Yani kullanıyorum, kullanmaya başladım. Bir de şimdi artık çok daha hakim olmaya başladık. Bir sürü şeyler yapılıyor. Yeni program, yeni yazılımlar. Yani istediğimiz bunun sonu yok ve bir sürü şey yapılabilir. Böyle çocukları da hatta onları birazcık tabii ki de böyle hani ufaktan ufaktan göstermek. Onlar işte kendi fikirlerini söylüyorlar ve böyle yazıyorum ben ve oradan bir program falan çıkıyor. Bunlara başladık böyle. Sonu yok. Çok merak ediyorum yani hani nereye gidecek ve hep güzel amaçlar için kullanılsın.
Genellikle neler soruyorsunuz? Mesela çoğu kişi şey dedi, yemek tarifi bakıyorum. Hızlı pratik oluyor dediler.
Valla benim zaman zaman doktorum oluyor, zaman zaman psikoloğum oluyor, <laughs> zaman zaman yemek tarifleri veren bir şef oluyor. Yani her şeyi soruyorum ben. Bir böcek türü görüyorum, çiçek türü görüyorum, nedir acaba diye onu soruyorum. Yani sürekli aktif bir şekilde kullanıyorum.
Hemen çocuklara dönelim. Çocuklar nasıl?
Çok iyiler, gayet iyiler, keyifleri yerinde. Okula gidiyorlar zaten. Jimnastik, okul, piyano derken işte büyüyorlar.
Nazara inanır mısınız demek istiyorum çünkü el hareketinden de aslında evet.
Ya o bir artık şey, geçmişten gelen bir alışkanlık şu.
Hı hı.
Bu var. Sağ ayakla girmek var mesela. Yani her yere ilk sağ ayakla girerim. Bir bismillah derim falan. Bu nazar bilmiyorum. Çok aslında inanmak istemiyorum. Hani inanınca seni bulur derler ya.
Hı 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 hı.
O yüzden alışkanlık şu hareket.
Tik var mıdır mesela? Tikiniz var mıdır?
Tikim yok diye düşünüyorum. Derken başlarmışım da böyle bir şeyler.
<laughs> Hemen.
<laughs> Yok yok diye düşünüyorum.
Peki.
Soracağım Pelin Hanım. Anıl Bey'le yeni erkek arkadaşınızla fotoğraf paylaştınız. Hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Gördüm yani gerçekten bilmiyorum nedir ne değildir. Pek yani ben mutlu olsun isterim her zaman. Tabii ki de yani hayatına birisi girecek.
Sosyal medyada daha sonra hemen kaldırdı.
Hani şu an bu arkadaşı olabilir olmayabilir hiç bilmiyorum. Ben sadece gerçekten kalpten gönülden mutlu olmasını dilerim onun. Bu şekilde.
Ayrıca başka bir fotoğraf sosyal medyada gündem oldu. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Siz habersiz saçınızı düzeltirken oradaki yorumu.
Aa vallahi bilmiyorum.
Haberin olmadan da seni çok seviyorum diye yazmış ya oraya.
Ha o çok eski eski bir yorum.
Evet, çok eski bir fotoğraf tekrar gündem oldu.
Evet evet. Ha olabilir.
Çok iyi anlaştığınız için hani beklenmiyordu galiba.
Yani Olabilir. Artık bunları konuşmuyorum. Yani mutlu olalım ikimiz de. İkimiz de sevilmeyi, sayılmayı, şefkat görmeyi, mutlu olmayı hak ediyoruz. Yolu açık olsun. Zaten hep bir aradayız.
Konu açılmışken şunu sormak istiyorum. Bir röportajda size şey demiştim. Bir şey 40 defa söylenirse olur, gerçekleşir derler.
Böyle mi söylemiştim?
Böyle bir, evet, Kuruçeşme'de böyle bir kaygınız var mı dedim.
Ben ne demiştim acaba?
Acaba nazar yok demiştiniz.
<laughs> Hatırlıyor musun? Yok yani.
Acaba nazar mı değdi desek?
Yok ya, her şey olması gerektiği zaman, olması gerektiği gibi ilerliyor. Ya biz şu anda çok mutluyuz. Gerçekten çok iyiyiz. Allah bozmasın, yine yapacağım bu hareketi.
Ama tahtaya vurmak lazım burada.
Evet, tahtaya vurmak gerekiyor. Yani iletişimimiz çok güzel. Birbirimizi çok seviyoruz. Önemli olan bu. Çocuklarımız var zaten. Böyle.
Peki o zaman. Var mıdır?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür.
Buyurun.
Ayrıca sizin sosyal medyada paylaştığınız fotoğrafların altında da çok güzel yorumlar geliyor. Kimse sizin yaşınıza ve güzelliğinize inanamıyor.
Teşekkür ederim.
Özel bir sırrınız var mıdır bunun için?
Ay çok sağ olun, çok mutlu oldum. Yemin ediyorum yani pek bir şey yapmıyorum. Hatta artık yapmam gerekiyor diye düşünüyorum. Ne bileyim cildime, saçıma, çünkü kolajenler eksiliyor falan ama hiçbir şey yapmıyorum yani. Genetik biraz. Annem benim hep genç gösterir, hala da öyle. Ben genetik olduğunu düşünüyorum ama çok teşekkür ederim bu güzel yorumlar için.
Peki aylık bakım masrafını soracak olsak, yani merak edilir ya. Sizce bir şeyi var mıdır hani?
Anladım ama hakikaten yani yok yani.
Hiç yok.
Yok yani belki tırnak, vallahi ben çok masrafsız bir insanım.
Masrafsızsınız.
<laughs> Yani yok.
Marka takıntınız var mı peki Pelin Hanım?
Sizce var mı bilmiyorum, çok yok.
Yani
Ben çok beğenirsem mesela bir markanın bir şeyini, işte hani alıyorum ama hani çok beğenirsem, çok böyle aklım kalacak gibi düşünürsem ve yani o sırada da <laughs> kazancım güzel gidiyorsa hani almayı düşünebilirim ama <laughs> şu an öyle bir düşüncem
çok davetlerde de görüyoruz sizi ama. Peki Pelin Akil pazardan alışveriş yapar mı?
yapar. Aa, çok severim. Çok çok severim.
Sever mi?
Çocukları götürmeyi de çok severim. Meyve sebze pazarcıyım ya, çok severim.
Bence ne giyse yakışır. Ayrıca Serdar Ortaç'ın bir açıklaması vardı. Bilmiyorum gördünüz mü?
Ne?
Kadınları anlamak gerçekten çok zor. Ne yapsak küsüyorlar diye.
Aa.
Evet. Sizce zor mudur kadınları anlamak?
Ay yok ya, bizi anlamak çok kolay bence.
Yok, anlaşılır mısın?
O erkekler biraz karmaşıklaştırıyorlar. Yani kafalarında büyütüyorlar bence. Çok netiz ben. Ben çok net ve isteklerimizi çok aslında net bir şekilde ifade edebildiğimizi düşünüyorum. Görülmüyorsa artık o <laughs> karşılığı.
Son olarak sizi ne mutlu eder?
Beni ne mutlu eder? Öncelikle çocuklarımın mutlu olması.
O kesin.
Tabii bu.
O evet.
Onun dışında gerçekten tutkuyla yaptığım şeyin arkasında olmak beni mutlu eder.
Peki. Çok teşekkür ederiz. İyi
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
eğlenceler.
Çok sağ olun.
Anıl Bey'le görüşme fırsatınız oldu mu? Aradınız mı kendisini de o fotoğraftan sonra?
Yok, niçin arayayım? <laughs> Anıl ne oluyor şimdi falan mı diyeceğim artık bu saatten sonra? Hayır, ben onun her zaman mutlu olmasını diliyorum. Bize mi sesleniyorlar?
Evet.
Konuşmadık.
Teşekkürler. İyi eğlenceler.
Çok sağ olun. Son bir detay alayım.
Muhteşem bir etkinlik.
Evet.
Yandex, neler söylemek istersiniz?
Efendim çok çok onurluyum buraya davet edildiğim için. Çünkü yapay zeka ile yakından ilgilenen biriyim. Yandex'in yapay zekası da bu işte yani araba motorunu yapay zeka ile birleştiren bu hani bu yeni fikir çok hoşuma gitti. Onu deneyimlemeye, tam olarak ne olduğunu öğrenmeye geldim açıkçası.
En son neyi sordunuz? Biliyorum.
En son neyi sordum?
Evet, paylaşabiliyor musunuz?
Evet tabii ki fit tarif sordum.
İlk tarif.
Evet.
Spora zaten merakı biliyoruz. Geçen de bir ufak video <laughs> geldi.
Video mu? Evet.
Nasıl? Gelir mi? Profesyonel bir <laughs> müsabaka.
Yeni videolar. <laughs> Yok yok hayır. Tabii herkes kendi işini yapsın. Ben saygıyla izliyorum onları. Spor olarak ben tamamen kardiyo amaçlı yapıyorum.
<laughs> İstanbul'u özledik mi?
Ya ailemi, arkadaşlarımı, eşimi, dostumu özlüyorum ama yani Trabzon mükemmel bir yer yani. Çok bir yere özletecek bir yer değil.
Ama romantik anlamda da bir kişiyi de geride bırakıyorsunuz İstanbul'da.
Çok geride kalmıyor. Geliyor yanıma bol bol. Öyle beni çok şey bırakmaz. Özletmez yani.
Karadeniz yemeklerinden kilo aldığınızı duyduk. Doğru mu?
Vallahi yalan.
<laughs>
<laughs> Aynı kilodayım gittiğimle. <laughs> Bir kilo almadım.
Dizi muhteşem bir şekilde ilerliyor. Muhteşem bir oyunculuk. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle şeref duydum. Teşekkür ederim iltifatınız için.
Rica ederiz.
Yani çok mutluyum. Bir insanın yaptığı bir şeyin bu kadar tepki alması, bu kadar sevilmesi, dışarıda sevgi, yani gördüğümüz sevgi arttı. Yani her şey çok pozitif. Benim için şu anda yani çok mutlu olduğum bir dönemdeyim. Elhamdülillah her şey çok güzel.
Sokaktan tepkiler nasıl?
Çok güzel. Çok seviyorlar. Yani diziye ayrı seviyorlar, bizleri ayrı seviyorlar. Yani çok güzel her şey.
Peki ya Oruç karakteri? Kendinizden neler var?
Oruç karakteriyle böyle değer yargılarımız benziyor böyle. İşte ailesini seven, inançlı, böyle iyilikle yaşamaya çalışan, böyle insanları incitmemeye çalışan bir çocuk. Öyle bir delikanlı yani. Bu o taraflarıyla yani birçok hepimize benziyor aslında. Hepimizden bir bizden dediğimiz bir tarafı var onun yani bence.
Peki sizce tuzu biberi neydi? Neden geçti halka bu kadar? Farklı olan neydi senaryonun?
Abi yani bir kere ensemble, yani çok fazla hikaye olması. Bir koca bir köyün, iki koca ailenin hayatını anlatması. Çok sağlam dayanakları olması. Yani teknik olarak çok yeterli ve çok çok güçlü bir senaryoydu. Tabii ki de iyi tepki alacağı kesindi yani okuduğumuz andan itibaren ama bu kadarını kimse bekleyemez yani.
Bir de şey duydum, bu yoğun temponun arasına bir düğün gelecekmiş.
İnşallah, inşallah. Bakalım yani çok çabalıyoruz onun için. O bir yoğunluk sayılmaz bizim için. Güzel bir inşallah sizlerin de davetli olduğunuz <laughs> bir an olur.
Yazın o zaman, yazın mı?
Evet inşallah.
Muhteşem, merakla bekliyoruz o zaman.
İnşallah. Aslında Tuana Hanım da burada beraber alabilir miyiz yan yana?
Tabii ki Tuana Hanım müsaitse.
Tuana Hanım, sizi de alabilir miyiz böyle?
Tuana Hanım müsaitseniz 2 saniye sizi de alabilir miyiz?
Beraber soru soralım.
O ben size yapsa olur mu?
Ne?
O yapsa olur mu?
O da gelsin, siz sorun.
Beraber mi olalım?
<laughs>
Hafta sonunda Trabzonspor Fenerbahçe maçı var. Siz hangi takımlısınız?
Evet.
Evet.
Maça gidecek misiniz?
Ben takım
Biz
Tuana Hanım
tutmuyorum.
soralım.
buyurun lütfen.
Ben takım tutmuyorum ama şu anda Trabzonsporluyuz hepimiz artık orada.
Tuana Hanım, müzik kariyeri hakkında siz, evet lütfen.
Ben birkaç soru sormak istiyorum Tuana Hanım size.
Evet.
Ben çok büyük bir hayranınızım öncelikle.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Birkaç soru sormak istiyorum. Yeni neler geliyor, yolda neler var? Biraz bahseder misiniz bize?
Yeni efendim. Yeni Mart ayında yeni bir EP'm çıkıyor. İki şarkı daha ekleyeceğiz. Yerde Miyim ve Çocuk adlı iki şarkı daha. Sonra Mayıs ayında, ondan sonra Ağustos'ta yine var. Yani bir ürettiğim bir dönem. Böyle güzel güzel.
Üretken bir hanımefendisiniz diyebilir miyiz?
Sizin kadar olmasın.
Trabzon'a gidiyor musunuz?
Sık sık canım sevgilim. <laughs>
Teşekkür ederim.
Peki Tuana Hanım, Burak Bey için özel bir şarkı yazdınız mı, yazar mısınız?
Yazdım evet.
Yazdınız mı?
Tabii aslında söylemiştim ama cümlelerim aşk olsun. Bir kere öpse bükülür uzay. Şarkıları direkt Burak'a. Yani onu rahatlıkla söyleyeyim.
Direkt.
Peki 14 Şubat'ta özel bir planınız var mı?
14 Şubat çok yoğun çalışıyor. Bakalım setine göre. <laughs> Çok da önemli değil bizim için.
Karadeniz'de mıhlama.
Bizim için her gün 14 Şubat.
Mutlaka yaparız bir şey.
<laughs>
Burak Bey'le de çok konuştuk. Çok yakında yazın bir evlilik planı var gibi, siz ne düşünüyorsunuz?
Biz prosedürlü bir şey planlıyoruz bakalım. O yüzden prosedürleri bekliyoruz inşallah.
Peki Karadeniz düğünü mü olacak, kır düğünü mü olacak yoksa normal bir düğün mü olacak?
Valla ben Giresunluyum, o Arnavut herhalde yarı Karadenizli olur mu?
Hadi bakalım. <laughs> Yarı Balkan. Güzel böyle bir kırda inşallah.
Kocaeli'de buluşacaksınız.
İnşallah.
<laughs>
Olur.
Sinop'a doğru diyor. Öpüyoruz herkese.
Teşekkürler. Çok da
Çok
Çok sağ olun.
yakışıyorsunuz.
teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
İyi eğlenceler dilerim. Muhteşem bir etkinlik. Neler söylemek istersiniz?
İstanbul'dayım. Eskişehir'de çekiminden geldim dün akşam.
Hı hı.
Böyle güzel bir akşamda, böyle güzel bir etkinlikte yer alıyor olmak çok güzel bir duygu. Yandex'in gecesindeyiz.
Hı hı.
Öyle bir dönemdeyiz ki şu an her şeyin yapay zeka ile ilerlediği, yeni döneme ayak uydu. Ben 90 çocuğuyum. O yüzden böyle yeni jenerasyona, yeni döneme ayak uyduruyor olmak güzel bir şey.
Evet.
Tabii ki AI hayatımızın her noktasında.
Hı hı.
Biz de bu gece buna şahitlik edeceğiz.
Hemen İstanbul'u özlemiş misiniz?
İstanbul'u özlüyoruz. İstanbul'da çok kısıtlı bir zamanımız var.
Hı hı.
Olabildiğince ailemizle, işte sanatsal etkinliklerle vakit geçirmeye çalışıyoruz. Bu akşam da burada böyle tatlı bir akşam olacak. Keyifli, güzel.
Tekrardan Eskişehir'e döneceksiniz çekimler için malum.
Evet.
İstanbul'da peki romantik anlamda birisini geride bırakıyor musunuz? Var mıdır aşk?
Aşk her yerde, her yerde kalbimizden birilerini bırakıyoruz.
Hı. Hı hı.
Yeri geliyor ailemizi bırakıyoruz. Yani eğer ki gönülden kopan bir şeyse o Her yerde, Eskişehir'de de bırakıyoruz arkadaşlarımızı.
Hı hı.
Öyle.
Hemen Gönül Dağı'nı sormak istiyorum. Nasıl bir set? Sonradan dahil oldunuz. Akan bir dinamiğin içerisinde yer almak nasıl bir hissiyat? Zorlukları var mı?
A'dan Z'ye harika bir set. Gördüğüm en güzel setlerden biri. Hikayesiyle, çalışanlarıyla, oyuncu arkadaşlarımla müthiş bir ortamdayım. Çok mutluyum. Umarım 6. sezondayız şu anda. 7 olur, 8 olur, 10 olur. Elimizden geldiğince seyircimizi keyifle ne denir?
Davet ediyoruz izlemeye.
<laughs> Keyifle bizi izlemelerini umut ediyoruz.
Peki o zaman çok...
Son olarak şunu sorayım. Görkem Kanbolat Bey hayatını kaybetti dün gece. Bunun hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Bu soru hep böyle görüyorum Instagram'da insanlara soruluyor. Ve bu sorular çok anlık reaksiyonları şaşırtan sorular. Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Yarın biz de olabilecek miyiz, olamayacak mıyız bilmiyoruz. O yüzden her anımızın kıymetini bilmek ve şükretmek. Allah rahmet eylesin.
Peki o zaman. Efendim çok teşekkür ettik. İyi eğlenceler dileriz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Güzel bir gece, yapay zeka gecesi. Neler söylemek istersiniz?
Aynen. Vallahi biz de merakla geldik. Hayatımızda kullanıyoruz Yandex'in yeniliklerini. Burada güzelce dinleyip sonra insanlara da aktaracağız.
Peki sizin yapay zeka ile aranız nasıldır? Destek alır mısınız?
Destek alıyorum valla. Hem kendi normal hayatımda kendimle alakalı şeylerde
Hı hı.
değil mi?
Evet.
Hem de yaptığımız işlerde de böyle reklam çekimlerinde öncesinde oluşturduğumuz brief olsun, senaryo olsun, oradan çok fazla yardım alıyoruz.
En son mesela neyi sordunuz? Paylaşabilir misiniz?
Tabii paylaşabilirim. Ama marka vermeyeyim o zaman şeyde.
Olabilir.
Değil mi? Bir tane kahve makinesi reklam çekiminde daha önce de söylediğim gibi ben normalde hem kamera önünde hem de kamera arkasında markalarla böyle işbirlikleri danışmanlık yaptığım için orada kendi yazdığımız bir senaryo vardı. Onunla ilgili bir düzeltme ya da bizim belirttiğimiz şeylerin doğrultusunda başka neler sunabilir diye çok fazla yardım aldığımız oluyor.
Dertlerinizi, sorunlarınızı paylaşır mısınız peki yapay zekayla? Genel hayatınızda nasıl yapsam, nasıl davransam diye sorar mısınız?
Pelin Hanım'a sorduk. Dedi ki psikoloğum oldu dedi.
Düşünüyorum. Ya oraya çok güvenmemek lazım. Ben bir tane zamanında yapay zekaya, yani tabii Yandex'tekinden <laughs> bahsetmiyorum. Başka ismini vermediğim yapay zekaya şey sordum. İki tane aynı resmi koydum. Arasındaki farkı söyler misin dedim. Bana bir sürü fark saydı. Hiçbir fark yoktu. Dedim ki hiçbir fark yoktu, sana bunu söylemeden attım dedim. O da ya biliyordum ama işte seni kandırdım dedi. Bana oynadı. Tamam, ben sonra tekrardan fark vardı ama dedim. Evet var. Yani nereye söylersem oraya çekiyor.
Siz peki neler yapıyorsunuz?
Ben neler yapıyorum? Ben bir yurt dışındaydım. Bir kızlarımla tatildeydim. Ondan sonrasında da bir Dubai'den yeni döndüm. Geçen gece döndüm. O tarafta da oranın ekonomik Ve Kültür Bakanlığı'nın marketing tarafında işler yürütüyoruz. Türkiye'nin oradaki turizmi ve buradaki turizmi ilgili neler yapıyoruz diye. Orada da çekim projelerimiz oluyor. Şimdi buraya döndüm. Burada da yine reklam çekimlerimiz var. Ve yoğun devam ediyoruz. Çocuklar, işler.
Bekarlık sultanlık mı?
Yani
Ben bilmiyorum. Size sormalı.
Henüz evlenmediği için.
bekarlık sultanlık mı? Yani neye göre sorduğuna bağlı.
Özgürlük açısından, özgürlük bağlamında değerlendirirseniz.
Yo, ben evliyken de özgürdüm. Yani birbirimizi kısıtlayan bir çift değildik. O yüzden bir kısıtlılık yaşamadım yani. Şimdi kızlarımla beraber işlerimi yürütüyorum. Gayet sağlıklı bir şekilde yürüyor yani. Öyle özel söyleyeceğim bir şey yok.
En son bir fotoğraf paylaştınız. Yeni aşk dendi. Sonra tekrardan kaldırdığınız
Evet, onu
Buse Hanım'la beraber.
fotoğrafı.
Dubai'de.
Evet.
Dubai'de bir evet.
Dubai'de değil mi?
herkes hazırlamış aynen. <laughs> Dubai Busya'nın şey diye böyle onu bekliyor.
Pelin Hanım'a sorduk da.
Sizden birinci ağızdan sizden duralım.
Öyle mi? Ya şöyle ben de gördüm yani uçakta çok gece 4.30'da uçağım vardı. Sonra sabah çok erkendim. Bir baktım böyle arkadaşlar sonra sosyal medya yapıyor. Yok arkadaş, orada hatta arkadaşlarım da vardı. Böyle beraber fotoğraf paylaştık. Sonra da kendisi bizim sektörden olmadığı için de maalesef çoğu insanın dilinin kemiği olmadığı için kendisi ve ailesi rahatsız olmasın diye arkadaşımızın böyle uzamasın diye kaldırdığım bir şey oldu. Gündeme gereksiz bir yer edinmiş oldu ama meşgul ettiysek kusura bakmayın.
Son olarak da az önce Pelin Hanım'a da sordum. Sizce evliliğinize nazar mı değdi? Son soru. Güzel bir cevap aldık biz.
Ya ben bilmiyorum, ben nazar mı değdi? Nazara şu anlamda, yani kendi enerjimiz işlerde de insanlar işleri yolunda gitmediği zaman nazardan vesaire başka bir şeyi böyle nasıl diyeyim sebep olarak sunmak kolay ama bu bizim nasıl diyeyim enerjimiz yüksek olduğu zaman bir şeyde işte de vesaire çok başka bir şey suçlamamak lazım. İlişkimize nazar değmedi. Biz çok güzel bir ilişki yaşadık. Yani iyi ki yaşadım dedim.
Arda Polat. Zoom yapamıyorum.
İlişki Pelin benim için, herkes diyor ki çocuklarının annesi hala, çocuklarımın annesi olduğu için değerli değil. Çocuklarım olmasaydı da Pelin benim için hala değerli birisi. 15 senemizi beraber isteyerek ve bilerek paylaştığımız birisi. Güzelce yaşadık. Güzelce de bitirdik diyeyim yani.
Peki. Çok
Anıl Bey,
Hayırlısı olsun.
teşekkür ederiz o zaman. İyi eğlenceler dileriz.
son bir soru sorayım. Pelin Hanım'a da sorduk fotoğrafı.
Hep sürekli altı Pelin soru teşekkür.
Şey
Buyurun.
güzel bir cevap verdi de şey dedi. Ya dedi herkesin mutlu olmaya hakkı var. Anıl da mutlu olsun dedi.
Sağ ol, hepimiz mutlu olalım. Sen de mutlu ol.
Tabii canım.
Sizler de mutlu olun ama böyle bir şey değil.
Kesinlikle. <laughs>
Yani olsa söylerim zaten.
Konuştunuz mu peki fotoğraftan sonra?
Geldi mi bir telefon?
Yok
<laughs> Gördü mü kendisi o olayı, biliyor mu? Konuştunuz mu? Birlikte geldiniz galiba.
yok biz birlikte gelmedik.
Ayrı ayrı geldiniz. Daha görüşme fırsatı olmadı mı?
Evet, şu anda da hani siz Pelin Hanım burada altın çize çize burada olduğunu yani şimdi görüşürüz içeride zaten belki de.
Haberiniz yeni oldu sanırım burada olduğunu.
Evet, şu an öyle altın sorduk sorduk deyince orada fark ettim ama yok yani muhabbetimiz çok iyi.
Teşekkürler. Tamam.
Yani kızlarla da zaten Finlandiya'da beraberdik ailecek.
Evet, kar tatilini gördük.
Aynen yani bizim yani muhabbetimiz de çok iyi, ilişkimiz de çok iyi. O anlamda bir sıkıntı yok.
Herhangi bir tedirginliğimiz yok o zaman, görebiliriz Pelin Hanım'ı.
Niye tedirginlik olsun canım, hiçbir zaman yok tedirginlik.
Peki çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. İyi eğlenceler.
Sağ olun. Fotoğraf.